Evet, vahşet toplumu şefkate, zulüm adalete dönüştü. Ne diyor şair? Kenar Dicle'de bir kurt aşırsa bir koyunu, gelir de adli ilahi sorar Ömer'den onu. Yere kadr ile bir damla kan dökünce biri, koca bir girdap olur boğar Ömer'i. Bir aşiyan sefalet bakılmayıp göçse, Ömer kalır altında hiç değil kimse. Niçin? İşte önce vahşiydi, daha sonradan adaletin sultanı oldu. Böyle bir inkılap gerçekleşti. Evet, zulüm adalete, adalet muhabbete döndü. Ve kendi aralarında kavga ediyorlardı. Uzun zaman süren kavgaları vardı. Ve bu insanlar kardeş oldular. Kardeş oldular. Sadece onlar değil, bütün inananları kardeş yaptı. Kabe bir nokta ve onun etrafında ne yapıyor? Durgun bir suya düşen bir taş gibi merkezden muhite doğru sürekli gelişen bir dalga gibi bütün insanlık kardeş oldu. Kardeş oldu. Evet, şekavet asrı, insanlar müştekiydiler. Anne müştekiydi, baba müştekiydi, evlat müştekiydi. Herkes şikayetçiydi ve o asır saadet asrına inkılap etti. Bakın Hazreti Peygamber'in insanlık onuruna verdiği değerlerden bazı sahneler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla otururken bir cenaze geçiyor. Bir cenaze geçiyor. Müslim'de cenayiz bahsinde geçer bu hadis. Ve Peygamberimiz ayağa kalkıyor. Ashab onun bir Yahudi kadının cenazesi olduğunu söylüyor. Hazreti Peygamber'in tavrı nedir biliyor musunuz? Olsun. O da bir insan. O bir insan. Bakın arkadaşlar, inancıyla ilgili hesabı öbür tarafta o verecektir. Ama ister inansın, ister inanmasın, insan ahseni takvimde yaratılmıştır. Şereflidir. En güzel donanımda yaratılmıştır. Allah yaratmıştır. Allah yaratmıştır. Bakın değerli arkadaşlar, Başbakan size bir kalem verse, geçiyorum, veyahut da tutun ki Fatih Sultan Mehmet Han'dan size bir elma hediye gelse, o elmanın kendi lezzetinden başka Fatih'ten gelmiş olmanın ayrı bir lezzeti var değil mi? Evet, Allah'ın yaratılışı olmak. Selimiye Camii'nin eğer şuuru olsaydı, Mimar Sinan tarafından yapılmış olmanın neyini, iftiharını yaşardı. Allah tarafından yapılmak. İşte bu şereflerin en büyüğüdür. Bu da bir insan değil mi? Evet. Bakın sözüm ona bugün yüzüne medeniyet maskesi geçirmiş fakat arka tarafında vahşi bir ruh barındıran koskoca bir Afrika kıtasını köle haline getiren sözüm ona medeniler. Bakın arkadaşlar, devam ediyorum. Bakın.
Mescid-i Nebevi'yi süpüren zenci bir kadın var. Temizliğine bakıyor Mescid-i Nebevi'nin. Fakat bu kadın vefat ediyor. Hazreti Peygamber haber vermiyorlar Hazreti Peygamber'e. Daha sonradan bu kadını soruyor Hazreti Peygamber. Diyorlar ki vefat etti. Hazreti Peygamber'e haber vermeyi gerek bile görmüyor sahabe. Niçin bana haber vermediniz diyor Peygamberimiz. Bana haber vermeli değil miydiniz? Bize hizmet etti, mescidimizi temizledi. Ve bana onun kabrini gösterin diyor. Ve Hazreti Peygamber'e kabrini gösteriyorlar. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gidip orada yanında namaz kılıyor ve onun için dua ediyor. Dua ediyor. İnsana insan olduğu için değer verme. Bakın bütün mükemmel vasıfların zirvesi Peygamberimizdedir. İnsana insan olduğu için değer vermenin de zirvesi yine Peygamberimizdedir. Bu noktada biz onu örnek almak durumundayız. Pekala bakın. İslam'ın ilk halkalarından derisi siyah ama ruhu pırıl pırıl bir insan. Kızgın Arabistan çöllerinde sırtına göğsüne ağır taşlar konularak işkenceye tabi tutulan siyah inci yani Bilal-i Habeşi, İslamiyet'ten sonra Ebu Zer bir gün ona kızaraktan diyor ki kara kadının çocuğu diyor, kara kadının çocuğu. Ve Bilal gidip bunu Hazreti Peygamber'e anlatıyor. Hazreti Peygamber Ebu Zer'e kızıyor. Ya Ebu Zer, sende hala cahiliye kalıntısı mı var? Ya Ebu Zer, sende hala cahiliye kalıntısı mı var? Sen insanları renklerinden dolayı ayıplar mı oldun? Bakın. Ve Ebu Zer öyle bir pişman oluyor ki gidiyor Bilal Habeşi'nin eşiğine yüzünü koyuyor. Vallahi diyor ey Bilal, o kara ayaklarınla şu yüzüme basmadıkça yüzümü senin eşiğinden kaldırmayacağım diyor. Ve Bilal de onu affediyor tabii, kucaklaşıyorlar. Ve İslamiyet bize renk körü olmayı öğretti. İnsanları renklerine göre değil, soylarına göre değil, ya insana insan olduğu için değer vermeyi. Bakın bunlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, insanlar Adem Aleyhisselam'ın çocuklarıdır. Adem'i de Allah topraktan yaratmıştır buyurarak insanlar arasındaki soy, ırk, dil ve renk farkına zerre kadar önem vermemiştir. Bugün hala Hindistan'da bir kast sistemi var. Kast sistemi var. Ve 1950'li yıllara kadar Amerika gibi bugün dünyaya medeniyet ihraç eden sözüm ona toplumlarda siyahlar ayrı otobüslere, beyazlar ayrı otobüslere biniyordu. Siyahi bir kadın otobüse bindiği için beyazlar protesto etmişler ve otobüsü terk etmişlerdi.
Otobüsü terk etmişlerdi. Bakın, insanlar bir tarağın dişleri gibi eşittir. Bu peygamberimizin sözü. Bakın, İslamiyet ferdin kanını dökülmekten. Çünkü bir başkasının kanını dökmek ona bir zulümdür. Zulüm insanlık onuruna vurulmuş en büyük darbelerden bir tanesidir. Irzını çiğnenmekten, malını gasp edilmekten, meskenini tecavüzden, nesebini bozulmaktan ve vicdanını tahakkümden korumuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve İslam'ın insanlık anlayışında kölelik yoktur. Kölelik yoktur. İnsanlar analarından hür olarak doğarlar. Siz onları ne zaman köleleştirdiniz? Ne zaman köleleştirdiniz? İnsanlar pazarlarda satıldı. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kıymetli müftümüz aramızda çok daha iyi bilecektir. İslam'dan önce mevcut bir sistem olarak var olan kölelik sisteminin kaldırılmasına yönelik olarak o kadar çok neler prensipler ortaya koymuştur. Şu suçu işleyen bir köle azat etsin. Şunu işleyen bir köle azat etsin. Şu kabahati işleyen bir köle azat etsin. Bakın, Efendimiz bizzat bunu uygulamakla beraber ve ortadan kaldırmıştır. Ve bir prensip vaz etmiştir. Kıymetli hocam çok iyi bilecektir. Köleye giydiğinden giydireceksin, yediğinden yedireceksin, aynen senin yattığın yer gibi yerde de yatıracaksın. Onun için İslam'da köle almak, köle olmak demektir. Böyle demişlerdir. Başkaları gibi değil. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın insanlık anlayışında sadece köleler değil, kölelik de azat olmuştur. Köleliği de sonlandırmıştır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendi nefsi için intikam almazdı. Ancak Allah'ın bir yasağı çiğnenirse Allah rızası için ondan intikam alırdı. Allah'ın kanunlarını uygulardı manasına. Bir kadın, o günkü toplumun şerefli saydığı bir kadın, bir kabahat işliyor, suç işliyor. Ceza verilmesi gerekiyor. Ve araya da Peygamberimizin çok sevdiği bir sahabiyi şefaatçi olarak koyuyorlar. Ve Peygamberimiz hiddetleniyor. Allah'ın koymuş olduğu bir kanun hakkında sen şefaatçi mi oluyorsun ya Zeyd? Sen şefaatçi mi oluyorsun diye. Ve ondan sonra insanları mescide topluyor. Aynen bizim toplandığımız gibi. Sizden önceki ümmetlerin başına gelen felaket nedir biliyor musunuz? Onlar kendi içlerinden şerefli kabul ettikleri birinin cezasını vermiyorlar. Ama garip kuraba, fakir fukara, arkası olmayan, tabiri caizse dayısı olmayan kimseler olduğu zaman ona cezayı uyguluyorlardı.
Vallahi kızım Fatıma da olsa cezayı ona uygularım, cezasını keserim. İşte insanlık onuruna nedir? Yakışan tavır budur. İnsanlar hukuk önünde eşittirler. Hukuk önünde eşittirler. Evet, Hazreti Peygamber bakın öldürme işinin dahi güzel yapılmasını tavsiye etmiş. İnsanlık onuruna yakın.